Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere WinRar uygulamasını bilgisayarınıza nasıl indirip kuracağınızı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak rastgele bir tarayıcıyı açalım ve arama kısmına WinRar şeklinde yazdıktan sonra arattıralım. Karşımıza gelen ilk site win tire rar nokta com web sitesine gidelim. Bu resmi web sitesi oluyor. Ardından hemen burada bulunan WinRar indir yazan yeri seçelim. Ve son olarak hemen buradaki WinRar indir yazan yeri tıklayalım. Böylece WinRar uygulaması hızlı bir şekilde bilgisayarımıza indirilmiş olacak. Bilgisayarınıza kurmak için burayı tıklayabilirsiniz veya farklı bir şekilde rastgele bir klasör açtıktan sonra indirenler klasörüne giderek WinRar uygulamasını arkadaşlar bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Çalıştırdığınız zaman karşınıza şu şekilde bir uyarı gelecek. Evet dedikten sonra kurulum işlemleri başlıyor. Hemen şuradaki yükle seçeneğini seçtiğinizde otomatik olarak WinRar uygulaması bilgisayarınıza kurulmuş olacak. Son olarak tamam ve bitti diyerek kurulumu sonlandırıyoruz. WinRar uygulaması tamamen ücretsiz arkadaşlar. Sınırsız bir şekilde dilediğiniz zamana kadar kullanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.